Fransa Ulusal Meclisi'nde Azerbaycanlı kardeşlerimize yapılan saldırıları COJEP International olarak şiddetle kınıyoruz. Saldırıya uğrayan ve yaralanan Vüsal Hüseyinov, Mirvari Fataliyeva'ya acil şifalar diliyoruz. Bu vesileyle Yukarı Karabağ'daki işgalin bir an önce sonlandırılmasını diliyoruz. Özellikle bu işgal sonrası mağdur olan, topraklarını terk etmek zorunda kalan Azerbaycanlıların bir an önce kendi topraklarına, yani Yukarı Karabağ'a dönmeleri gerektiğini, uluslararası camianın bu mağdurları bir an önce haklarını vererek kendi topraklarına dönmelerini sağlamalarını COJEP olarak temenni ediyoruz. Özellikle savaşta öldürülen, katledilen Azerbaycanlılara tazminat ödenmesi gerektiğini, haklarının iade edilmesi gerektiğini tekrar ediyoruz. Aslında bugün Fransa Ulusal Meclisi'nde Fransız milletvekillerinin önünde gerçekleştirilen bu saldırı Ermeni milliyetçilerinin, ırkçılarının olayı nereye taşıyabilecekleriyle ilgili de önemli bir işaret. Biz COJEP olarak bugüne kadar Fransa'da yaşayan Ermeni kökenli Fransa yurttaşlarının ve Türk kökenli Fransa yurttaşlarının tarihten ders almaları gerektiğini, 1915 olaylarında yaşanılan olayların karşılıklı mağdurlarının olduğunu, bunun üzerine siyaset geliştirerek bu mağdurlar üzerinden kin ve nefret üretmenin hem bu iki topluma hem de Fransa'daki sosyal bütünlüğe zarar verdiğini çok farklı ortamlarda dile getirdik. 1915 olaylarının 100. yılına doğru yaklaştığımız bu dönemde Fransa Ulusal Meclisi'nde yaşanılan bu tatsızlık, bu saldırı aslında önümüzdeki yıllarda karşılıklı olarak kendi toplumlarımızı bu olaylarla ilgili daha sağduyulu, daha sakin düşünmeye teşvik etmez ve daha yapıcı çalışmaların içerisine yönlendirmezsek nelerin olabileceği ile ilgili işaretleri vermiştir. Özellikle Ermeni hareketlerinin öncüleri, liderleri bu yaşanan olaylardan ders çıkarmalı ve daha sağduyulu hareket etmelidirler. Biz bütün halklar için, bütün toplumlar için daha çok demokrasi, daha çok insan hakları, hukuk ve özgürlük demediğimiz müddetçe bu sorunların çözülebilme şansı ne yazık ki yoktur. Ben bu konuda Fransız siyasetçilerinin, partilerinin bu kitleleri, bu farklı grupları kışkırtacak, tahrik edecek ve yanlışlara cesaretlendirecek politikalardan da vazgeçmeleri gerektiğini düşünüyorum. Parlamentoların bu tür tarihsel konularda daha dikkatli davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Bu vesileyle tekrar Azerbaycanlı kardeşlerimize geçmiş olsun diyoruz ve bir daha bu olayların tekrarlanmaması gerektiğine inanıyoruz.